Oh be, sonunda evimize geri döndük değil mi anne? Evet kızım. Anne ya, hiçbir şey almadan geri döndük. Sadece kardeşimi oyun parkında oynattık. Bir de beni. Orası çok kötüydü. Kızım ne yapayım? Her şey çok pahalıydı. Ne diyorsun ya? Sadece 100 mini kıbıl verecektin o kadar. Her neyse kızlar. Ben odama geçiyorum, kardeşinizi alıp üstümü değiştireceğim. Sonra akşam kahvaltısı yaparız. Tamam anne. Tamam anne. Hadi sen de odama yürü. Annemle böyle konuşmaya hiç utanmıyorsun ya. Utanacak değilim. Hadi geç. Of. Bir dakika. Aa, senin yatağına geçtim. Neyse ben ders çalışacağım birazcık. Rahat bırak beni yeter ki. Eğer burada oynayacaksan telefonun sesini kıs. Ya sana ne be? Allah'ım ya Rabbim. Öf, canım çok sıkıldı ya. Allah'ım. Oh, gel kızım. Şöyle geç bakalım. Ben de şöyle. Telefonum içeride mi? Telefonum nerede benim ya? Of, nerede? Nerede? Heh, masanın üstündeymiş. Alayım da oturayım. Balak. Dur ya, ben kahvaltı hazırlayacaktım. Ay, kahvaltı diyorum. Akşam kahvaltısı. Hı. Şöyle bir kere hamburger yesinler. Ay. Şöyle koyalım. Şunu şöyle. Bekleyelim kızları, artık yapacağımız bir şey yok. Kızlar hadi gelin, kahvaltı yemek hazır. Tamam anne, geliyoruz. Kardeşim hadi kalk da kahvaltıya gidelim. Yemeğe desene ya. İşte yeme, hadi gel. Allah'ım. Üf, tamam ya. Geldik anneciğim. Şöyle şuraya geçeyim. Geldim anneciğim ya. Of.
Hadi kızlar başlayın yemeğe. Of. Bakın bugün sizi istiyorsunuz diye vallahi hamburger yaptım. Biraz yiyin ondan. Hı. Mis gibi olmuş bir de ya Allah'ım. Gerçekten mi anneciğim, çok teşekkürler. Nam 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 nam. Bayağı güzel olmuş. Nam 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 nam. Nam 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 nam. Ellerine sağlık anneciğim. Ben odama ders çalışmaya gidiyorum. Afiyet olsun çalışkan kızım benim. Kurdele. Efendim anne. Ellerine sağlık demiyor musun? Yok demeyeceğim. Aa. Annemi üzme Kurdele. Niyeymiş o, sana mı sor? Evet bana soracaksın Kurdele. Annemi üzmeyi hiç utanmıyor musun? Utanmıyorum. Aman Allah'ım, gerçek Kurdele bu değil. Anneme söylemeliyim. Çünkü Kurdele böyle davranmazdı hiç. Anne, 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 anne. Efendim kızım. Kurdele'de bir terslik var. Ne tersliği kızım, normal kurdele işte. O kurdele değil, kardeşim kurdele. Ne olmuş ki kurdeleye? Hani bugün sana kötü davranmaya başladı. Aslında hiç öyle değildi. Böyle seni üzmeye hiç utanmıyormuş. Seni normalde çok utanır. Ellerine sağlık der. Bugün onda bir terslik var. Ne? Ne? Doğru, haklısın aslında. Ama nasıl olur böyle bir şey? Ablamın fotoğraf makinesinden bakalım. Hani ablam, ay kardeşim fotoğraf makinesini çekmeyi çok sever ya. Belki onda bir ipucu vardır. Tamam o zaman kızım, hadi bakalım. Ben hemen getiriyorum. Al anneciğim. Ben de bakacağım. Olamaz. Hayır, inanamıyorum. Hayır, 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 hayır. Bu olamaz. Bunun için ne yapmamız gerekiyor anneciğim? Kızım, bu çok büyülü bir etki. Bak, kızı zorla banyoya geçirtmeye çalışırsın ve oradan musluk suyundan içirtmelisin. Ama bu çok zor çünkü hiç istemeyecek. Çok zor bir görev olacak. İnanmıyorum. Çok zor. Of, tamam. Ben bir yolunu bulacağım. Hatta buldum bile. Ne kızım? Gel. İyi fikir. Tamam, hemen bunu yapmalısın. Tamam.
Ah, kardeşim kardeşim. Ne oldu kardeşim falan falan? Ne var? Kardeşim bak gel, seni çok güzel bir etkiyle güzelleştireceğim. Çabuk gel. Tamam. Emin misin olacağından? Eminim olacak. Hadi dene. Tamam. Aa, bana bir şeyler oluyor. Ah, inanmıyorum.